Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 11.000 kupa olacağız. 10.998 kupayız ve gizem modunda oynayacağız. 11.000 kupa olmayı düşünüyorum bugün. Hadi başlayalım o zaman videomuza. Geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim. Şöyle hemen burada tek hesaplaşma verdi bize. Tek hesaplaşma zaten gizem modu tek oluyor. Evet, gizem modunda daha çok hesaplaşmadan şu an giden haritalar falan oluyor. Şöyle şu kutuyu hemen alıyorum. Okey, şu Mr. P çok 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 kötü. Çok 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 kötü. Arkadaşlar buraya sonradan ses kayıt yapıyorum. Sonradan ses kayıt yaptığım için yani 5 dakika ses kayıt yapmaya üşeniyorum. O yüzden buraya biraz şarkı koyacağım. Birazdan yeniden sesim gelir büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar, 11.000 kupa olduk. Buradaki mega kutuyu açtık. Hedefimiz şu güç puanı. Onu da Emre vereceğiz zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı Hoşçakalın.
Unutmayın.
Bay bay.